Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bekir hicret yolculuğu sırasında müşriklerden saklanmak için Sevr mağarasına sığındılar. Müşrikler onları bulmak için her yeri arıyor, mağaraya kadar geliyorlardı. Tam o anda Allah'ın bir mucizesi gerçekleşti. Mağaranın girişinde bir örümcek hızla ağını ördü, bir güvercin de oraya yuva yapıp yumurtladı. Müşrikler mağaranın önüne geldiklerinde durup düşündüler. Buraya girmiş olsalar bu ağ bozulur, güvercin burada olmazdı. Bu düşünceyle içeri girmeden uzaklaştılar. Allah, peygamberini korumuş, İslam'ın yolculuğu güvenle devam etmişti.